Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir çitalık arımız gelişmeye devam ediyor. Bugün 12 Ekim. Tam bir haftadır. Yani yarın gelirse bir hafta olacak. En son geçen hafta Cuma günü şerbet vermiştim. Şerbet vermeyince de arı yavaşlamış. Normalde şu peteği şimdi örmeleri lazımdı. Şerbet verseydim. Neden şerbet vermedim onu da kısaca bir açıklayayım. Arkadaşlar geçen hafta köye gittik. Pazar günü dönüşte yolda bir BMC kamyonu sollarken kamyonu üstüme kırdı. Araba pert oldu yani benim araba. Aile falan çocuklar falan ucuz atlattık. Bizde bir sıkıntı olmadı. Çok şükür. Ama dediğim gibi arabam pert. Karşı tarafın hatasıydı. Ben tam sollamaya kalktığımda onun da önünde bir traktör vardı, naylon. O traktör naylona çarpmamak için lambası yokmuş traktörün lambanın dediğine göre. Ben seni görmedim birden kırdım önüne dedi. Yoksa ben canımdan olacağım dedi. Kendi canının pahasına bizi öldürecekti. Her neyse işte bir nevi bir kaza oldu. O günden beri de canım sıkkın. Araba pert. İşte yatıyor şu an, sonucu bekliyoruz. Jandarma falan geldi. Biraz kanamalı manamalı bir olay olduğu için sıkıntılı biraz işler yaşadık. Buna şükür neyse. Evet, arımız petek örmüş. Biraz şuraya şerbetten koymuş. Bir çıtalık arının son hali. Bugün biraz kendime geldim artık. Dedim bir video bakayım. Şuna hem açayım bakayım hem de bir video çekeyim. Sadece şu peteklerin ne oldu onlara bakmak için açtım. Evet, şunu merak ediyordum. Şu deminki çektiğim bayağı örmüşler. Buradan geçen hafta bir paket belfası atmıştık hatırlıyorsanız. Bu da bir hemen hemen kapanmaya başlamış şuradan. Buradan da bal koymaya başlamışlar da bal şekerli bal arkadaşlar biliyorsunuz. Artık bu şekerli oldu, buna yapacak bir şey yok. Bunu kendim yiyeceğim artık. Şu kovanda 2 tane mi 3 tane kara kovan var. Onları doldurursak yeterli. Bunları da kendime alırım. Tatlı yiyoruz da şekerli bal mı yemeyeceğiz? Satmayız tabii ki. Satacak olsam da derim zaten şerbet verdim diye. Evet.
Evet, durumlar böyle. Sadece bir açıp baktım. Şerbet falan da vermeyeceğim arkadaşlar. Zaten keçi boynuzu da yakın. Şu an verecek şerbet de yok. Şeker de yok yani. Evet, sadece bir kovan ne alemde görmek istedim. Size de bir kısa bir video açtım. Dediğim gibi geçen hafta böyle bir talihsiz bir kaza yaşandı. Zaten köye de gitmiyordum uzun zamandır. Köydeki arıları da birbirine kattım. Biraz eşitledim. Birkaç kovan zaten satıldı. Oradaki kovanlar sayısını da biraz daha azalttım birbirine kataraktan. İşimi yoluma koydum. Eve dönüyorduk. Bu talihsiz kaza yaşandı. Yapacak bir şey yok. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Geri dönemiyorum. Çok uğraşıyorum şeyle. İlaç olayı var. Dediğim gibi vitiligo ilacı gönderiyorum. O yüzden onunla WhatsApp'tan arayan soranların haddi hesabı yok. O yüzden YouTube'a, mutfağa hiçbir şeye bakamıyorum bu aralar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin araba kullanırken. Arabasız kalabiliyorsunuz. <laughs>